Merhaba oyun severler. Bugün de farklı bir oyunla karşınızdayız. İsmi Reversi. 5 yaş ve üzeri için uygun bir oyun. Çünkü küçük parçaları var. Küçük oyunculara, küçük çocuklara çok tavsiye etmiyoruz bunu. Bu da yine görsel algı, strateji geliştirme, mantıksal çıkarım yapma oyunu. Yetişkinlerin de çok oynayıp zevk aldığı bir oyun. Biz eşimle de çok oynuyoruz. Bizim oyunlara başlamamızın tek amacı Ege'ydi ama biz de çok zevk aldık oyunlardan. Şimdi bu güzel oyunu da size tanıtmaktan sevinç duyuyoruz. Ege ile beraber oynayacağız, yine size tanıtacağız. Kutumuzu açtık. İçinden şöyle plastik bir tablomuz var. Ve bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz olan pullarımız var. Şimdi pullarımızı boşaltalım Ege. İlk başta kolaylık olması açısından önümüzdeki boş yere diziyoruz pullarımızı. İki oyuncu da eşit şekilde pul alıyor. Oyuna öyle başlayacağız. Sen de diziyor musun Ege?
Bir matematikte dersim olmuş.
Tamam. Deneriz. Oyunumuzu anlatırken de bana da bahsedebilirsin aklına gelen şeyden. Oyunculardan biri pulların siyah tarafını kullanıyor. Bir oyuncu da beyaz tarafını kullanıyor. Bu da çok zevkli ve keyifli bir oyun. Tabii ilk başlarken oyunda ortadaki 4 haneye şu şekilde çapraz 2 beyaz, çapraz 2 siyah olarak yerleştiriyoruz pullarımızı. Ben Ege sana yardım edeyim mi?
Evet.
Ege sen beyaz mı olacaksın, siyah mı olacaksın?
Beyaz.
Tamam. Ben de siyah seviyorum zaten. Bu oyun da çok ilginç ve güzel bir oyun. Çoğunlukla oyunları oynarken bunları düşünenleri, icat edenleri inanılmaz takdir ediyorum. Çünkü müthiş buluşlar aslında. Tamam, bunlar burada kalabilir anneciğim. Ben şöyle siyah alayım. Sen de 3 tane beyazı buraya koy. Oyuna başlarken Ege beyaz seçti. Ben de siyahı seçtim. Ege siyah benim pulumu iki beyazın ortasında bırakıp benim pulumu beyaza çevirmeye çalışacak. Yani şöyle. Ege göster. Şimdi oyunumuza geçelim. Ege başla bakalım. İlk hamle sende.
Ege pulunu koyduğu zaman benim siyah pulumu iki beyazın arasında bırakmaya çalışacak. İki beyazın arasında kalan siyah pulum beyaz olacak. Ege ne kadar oyun sonunda beyaz pul fazlaysa Ege kazanacak. Ya da siyah ben fazlalaştırmaya çalışırsam ben kazanacağım. Oyunun aslında ilk başta mantığı bu. Şimdi Ege hamlesini yaptı. Ben de hamlemi yapıyorum ve arada kalan beyazı siyaha çevirdim. Şimdi sen de Ege'ciğim. Evet, Ege de beyazı çevirdi. Bu oyunda çapraz da hamle yapabiliyoruz. Siyahı koydum ve beyaz pulları siyaha çevirdim. Oyunda hamle yapabilmek için mutlaka ve mutlaka bir pulu, en az bir pulu çevirmek zorundayız. Çapraz hamle yaparken çapraz da hamle yapabiliyoruz. Ve çapraz hamle yaptığımızda da bütün iki pulun arasında, yani iki pulumuzun arasında kalan karşı takımın oyuncusunun pullarını ters çevirebiliyoruz. Ege yaptı şimdi hamlesini, sıra bende. Şöyle koyuyorum. Hem bunu çeviriyorum hem de iki siyah arasında kaldığı için bunu çeviriyorum. Bu oyunun bir kilit noktası var. Tüm haneler dolacak ilerleyen zamanlarda ve köşeleri alan galibiyete bir adım daha fazla yaklaşmış oluyor. O yüzden köşelere yaklaşıp köşeleri tamamen beyaz ya da tamamen siyah yapmak bu oyunda bir avantaj. Bunu da çevirebilirsin. Bak iki beyazın arasında kaldı. Bunu da beyazı çevirebilirsin. Aferin. Oyunun sonuna yaklaştık. Evet Ege, sıra sende. Şu anda hala bence kimin kazandığı belli değil. Hangi renk taşlar daha fazla olursa o kazanacak.
Belli.
Belli mi? Sence hangimiz kazandı? O zaman sen sayarsın, tamam mı?
Bu.
<laughs> Belli değil daha.
Evet, şimdi ben de şöyle göstereyim. Hem çaprazda kalan aradaki taşları, beyazları siyah çeviriyorum. Hem de arada kalan. Son 4 taşımız. Hadi bakalım.
Ben nereye doğacağım?
Tüm platform taşlarla dolana kadar oyun devam ediyor bu arada.
Ben nereye doğacağım?
Düşün bakalım. Nereye koyacaksın?
Buyurun.
Evet, aferin.
Aa, sen nasıl?
<laughs> Nereye koyman gerekiyor? <laughs> Zaten 2 hane kaldı. Buraya koyamazsın. Aslında koyabilirsin. Hangisine koyarsan koy, çaprazdakileri. Yok, buna koyamazsın çünkü burada beyazın yok. Ama buna koyarsan burada beyaz olduğu için bu 3 taneyi çevirebiliyorsun.
O zaman sen nasıl sandın?
Sanırım bu sefer ben kazandım. Artık ben kazanayım yani Egeciğim, izin ver. Evet. Sanırım bu oyunda ben kazandım.
Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Say bakalım. Beğendiyseniz bizi desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.